Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir tarifle geldim. Tam da Ramazan ayına yakışacak bir tarif. Bu ekmek tarifini mutlaka deneyin. Hem böylelikle de pide kuyruklarına çok fazla girmemiş olursunuz. Biliyorsunuz ki çok uzun sıralar oluyor ve alamıyoruz, yetiştiremiyoruz iftar sofrasına. Bu yüzden pide kuyruklarına girmenize hiç gerek yok. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Hatta çok çok daha güzeli ve lezzetlisi oluyor diyebilirim. Şimdi öncelikle bir kabımıza iki su bardağı ılık suyumuzu ve bir su bardağı sütümüzü alalım. Yine sütümüz de ılık olacak arkadaşlar. Ve bir pakette kuru mayamızı ekleyip şöyle güzelce bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra biraz mayamın şişmesi için bir beş on dakika bekliyorum. O yüzden ağzını kapatıyorum. Bir beş on dakika bekledikten sonra kalan malzemelerimizi tekrardan eklemeye devam ediyoruz. Pidemiz için bir tatlı kaşığı kadar şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Ekledikten sonra tekrar bir çırpıcı yardımıyla bir, bir iki dakika böyle bu şekilde yine karıştıralım. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten akşama iftara misafirlerim vardı. Hiç ekmek almadım. Kesinlikle gitmeme bile gerek kalmadı. Muazzam bir lezzetti. Onlar da çok beğendi ve tarifini sordular, istediler açıkçası. O yüzden sizlere de paylaşmak istedim. Pidemiz için bu tarifte bir kilo un gidiyor. Yani dokuz su bardağı un gitti benim tarifimde. Ama ben azar azar eklemeye başladım. Öncelikle az önce üç su bardağı ekledim. Tekrar bir karıştırdım. Şu an tekrar üç su bardağı un daha ekledim ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum bu şekilde. Bu tarife Ramazan pidesi deniliyor. Evet ama yani sadece bunu Ramazan ayında yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Normal günlükte de evinizde ekmek tarifinizi kendiniz yapabilirsiniz bunu uygulayarak. Ekmeğimiz için tekrar iki su bardağı kadar daha un ekledim. Benim harcım ölçülü olduğundan dolayı o şekilde ekledim. Siz direkt bardakta ekleyebilirsiniz benim söylediğim kadarıyla. Ama dokuz su bardağı un yeterli oluyor. Zaten yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Öyle çok sert bir hamur elde etmiyoruz. Birazdan da zaten mayalanması için dinlendireceğiz. Ama çok böyle yumuşak bir hamurumuz oluyor zaten. Birazdan göreceksiniz. Ve ben şu an son olarak dokuzuncu su bardağı unumu ekliyorum. Yani toplamda bir kilo un kullanmış oldum. Siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Tahıllı unlar seviyorsanız tahıllı unlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani tamamen tercih size kalmış ama ben normal beyaz un kullandım. Ve dokuzuncu su bardağı unumu ekledikten sonra kıvam tam bu şekilde. Bakın elim hafif yapışıyor ama yumuşak bir hamur.
Ve şimdi ağzını kapatalım ve artık mayalanması için bir saat kadar bekleyelim. Ama ben bir saatten fazla beklettim arkadaşlar. Çünkü iftara daha çok vardı. Erken yaptım hamurumu. Siz de öyle yapabilirsiniz. Sabah hamurunuzu hazırlayıp akşam da sadece hani açma ve pişirme işlemini yapabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Ama hani o an pişirecekseniz bir saat önce mayalandırmanız yeterli olacaktır. Zaten muhteşem kabarmış, siz de gördünüz. Artık kapak taşmış, kapak yukarı doğru kalkmış. O derece mayalanmıştı. Çok güzel bir hamur oldu. Gerçekten tam istediğim gibi. Şimdi tezgahımıza bu şekilde biraz un serptim. Ardından hamurumuzu iki eş parçaya böldüm. Bu tariften iki adet pide çıkıyor. Daha küçük boylarda pide seviyorsanız hamurunuzu üçe dörde de bölebilirsiniz ama ben tam bir pide boyutunda olsun diye iki eş parçaya böldüm. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Öyle bereketli bir ekmek pide tarifi ki anlatamam size arkadaşlar. beş kişilik misafirim vardı akşama ve kaldı. Ertesi günü de yedik. Yani hiç dediğim gibi yani o pide kuyruklarına sıraya girmenize kesinlikle gerek yok. Taze taze sıcacık fırınınızdan çıkartıp direkt iftar sofranıza yerleştirebilirsiniz. Evet, iki eş parçaya böldükten sonra da bu şekilde toparlak yaptık, yuvarlak yaptık. Yuvarlak yaptıktan sonra artık tepsi fırınımıza yerleştirdim ama yağlı kağıdımın üzerini unladım. Ardından hamurumuzu ekledim. Böylelikle açma işlemimizde daha kolaylık sağlasın bize. O yüzden tabanını mutlaka unlayın. Unladıktan sonra üzerlerini kapattım. Bir yirmi dakika kadar da tepsi mayası yaptım. Tepsi mayasının ardından da bir adet yumurtamızın içerisine iki tatlı kaşığı kadar yoğurt ekleyip bu şekilde karıştırdım. Üzeri çıtır çıtır, içi ise o kadar yumuşak bir pide oldu ki mutlaka deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlar kısmına görüş ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi üzeri için yumurta harcımızın yarısını ekliyorum. Diğer yarısını da diğer ekmeğimize ekleyeceğim. Şimdi ekledikten sonra bu şekilde dağıttım öncelikle. Dağıttıktan sonra ben yuvarlak pide yapacağımdan dolayı öncelikle halka şeklinde parmaklarımı batıra batıra çevresinden bu şekilde çember yapıyorum. İlk aşamamız bu. Ardından çember yapmış olduğumuz yere kadar yine bu şekilde tırnaklarımızla batıra batıra düz bir şekilde ilerletiyorum. Desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Tariflerimi mutlaka deneyin. Denedikten sonra da mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için desteğiniz oldukça çok çok önemli.
Şimdi de tepsimizi yan çevirdim. Yan çevirdikten sonra yine böyle ortası kare olacak şekilde yine düz bir biçimde tırnaklama işlemi yaptım. Yine halkaya kadar yaptım. Çünkü ben bir yuvarlak pide yapmak istedim. Ve işlemlerimiz bitti. Bittikten sonra ekmeğimizi alttan tutup bu şekilde kenarlara doğru açıyoruz. Biraz daha incelsin diye arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Kenarlara doğru şöyle uzunlamasına yapabiliriz. Ben yuvarlak pide yaptım. İsterseniz siz daha uzun, daha kare şeklinde yapabilirsiniz. Şekil vermek biraz daha size kalmış ama ben yuvarlak pide olsun istedim. Tam böyle Ramazan'ı hatırlatsın istedim. Gerçekten muhteşem bir tarif. Bu tarif gerçekten kaçmaz arkadaşlar. Lezzetiyle, o yumuşaklığıyla, üzerinin çıtırlığıyla kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. Hani gerçekten kaçırmanızı istemiyorum bu tarifi. Mutlaka yapın. Son işlemlerimizi hallederken bir yandan da mutlaka fırınınızı açın arkadaşlar, ısınsın. iki yüz dereceye getirmeniz yeterli olacaktır. iki yüz dereceye kadar getirin ve fırınınız ısınsın. Şimdi son olarak ben üzerine susam ve çörek otu kullandım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Çok daha lezzetli oldu çünkü. Ve pidemizi fırına yollama zamanı. Dediğim gibi az önce önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz iki yüz yirmi derecelik fırında çok rahatlıkla pişirebilirsiniz. Biraz göstermek istiyorum. Daha henüz pişmedi. Altının biraz daha ihtiyacı var pişim süresine ama muhteşem kokular geliyor ve görüntüsü bile şahane oldu. Tekrar altı için biraz daha fırına gönderdim. Altı ve üstü kızarana kadar yaklaşık on yedi on sekiz dakikaya pişmiş oldu. Çok uzun sürmüyor pişim süresi. O yüzden çok pratik. Bakın bu sesi duyuyor musunuz? Muazzam. Ve ben iftar soframı da hazırladım misafirlerim için. Şimdiden pidelerim de hazır. Sıcak sıcak çok güzel kıyır kıyır üzeri olan bir pide tarifi. Hiç fırından almaya gerek yok. Fırından almaya artık son diyorum. Bütün ekmek tariflerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tarif kaçmaz diyorum. Birbirinden güzel, daha farklı, lezzetli tarifler için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.